Sevgili dostlarım, tekrar selamlar. Haftanın ilk videosunda BDDK'nın aldığı karar, Türkiye'nin makroekonomik verileri ve uygulanan ekonomi politikası ve alınan kararların yaratabileceği etkileri konuştuk. Şimdi piyasa tarafına bakalım bu videoda isterseniz. Borsa İstanbul'da, Dolar TL'de, gram altın ve gram gümüşte neler yaşanabilir? Bu hafta gerçekten kritik olacak, bir volatilite söz konusu olacak ve umuyorum panik yapmadan, zarar etmeden bu süreci atlatabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Uzun süredir size aylardır ifade ediyorum. Beni takip eden arkadaşlarım çok yakından biliyor. Bu piyasanın en önemli dinamiği oynaklık ve bu oynaklıktan korunmak, TL nakit bulundurmak dediğimde bazı insanlar bunu anlayamamıştı. Neden TL? Yani enflasyon var, neden TL bulunduruyoruz? Aslına bakarsanız bu yaşananlar, özellikle Cuma günü gelen haber ve sonrasındaki volatilite ve önümüzdeki hafta oluşabilecek volatilite, neden portföyün bir bölümünün TL olarak tutulması gerektiği gerçeğini ortaya koyuyor ve uygulamalı olarak yaşıyorsunuz. Türkiye'de hep ifade ediyorum, dolar TL de bir yatırım enstrümanı. Türkiye enflasyonist bir ülke çünkü. Bu nedenle bakın gördüğünüz gibi bir haber akışıyla her şeyi değiştiriyorlar. Bunu da hep ifade ediyorum size. Burada nakit olarak dolar bulundurduğunuzda işte dolar TL'deki bu aşağı yönlü hareketlerde manevra alanınız olmuyor. Dolayısıyla TL bulundurmak burada sizleri bu tarz düşüş ortamlarında ya da tedirginlik yaratan panik ortamlarında koruyor. Paniğe sevk etmeden soğukkanlı bir şekilde pozisyonunuzu korumanızı ya da daha aşağılardan pozisyonunuzu artırmanızı sağlıyor. İşte TL bunun için gerekli. Borsa tarafında da aynı şekilde. Sığ bir piyasa olduğunu, yabancı yatırımcının sürekli çıktığını, CDS priminin çok yüksek seviyelere ulaştığını, Türkiye'de bireysel yatırımcının gücüyle değil, belirli para gruplarının gücüyle borsanın yukarıda tutulduğunu ve bir haber akışıyla her şeyin değişebileceğini hep ifade ettik. Biz bunları ifade ettiğimizde tepkiler de aldık. Ama şunu hep söyledim size. Piyasa fırsat yaratır. Her zaman yaratır. Portföyünüzde tabii ki altın, gümüş, hisse senedi de olmalıdır. Uzun vadeli bir projeksiyonunuz olmalıdır. Ama sizlere uzun süredir ifade ettiğim gibi aylardır bir volatilite var. Bu volatilite bu yaz boyunca da devam edecek diye daha geçtiğimiz hafta yaptığım videoda da söyledim. Ekonomi Tube'da yaptığım yayında da söyledim. Gördüğünüz gibi bir haber akışıyla hemen piyasayı bozabiliyorlar. Ve o kadar ilginç bir durum söz konusu ki size bahsettiğim işte o riskli ortam, yani pozisyon alıyorsanız bile borsada temkinli ve her an her şey olabilecek şekilde alın dememin sebebi işte çok net ortaya çıkıyor. Cuma günü özellikle Endeks 30 ve VİOP tarafında gün içerisinde endeks eksiye döndürüldü. Sonra bir alım yapıldı ve pozitif tarafa geçildi. Yukarı gidecek algısı yaratıldı ve piyasa öyle kapandı. Ve bu haber düştükten sonra pozitif kapanan bist 30 ve bist 100'e rağmen Maalesef VİOP endeks 30 vadeli kontratı eksi 3 yaptı arkadaşlar. 2.7 seviyesinde negatife döndü. Şimdi muhtemelen full borsada olan, pozisyon taşıyan ve biz bunları söylerken sen ne söylüyorsun enflasyon var diyen arkadaşlarımız maalesef stresle haftaya başlayacaklar ve bir panik, bir korku havası oluşacak. Nakit bulundurun dememizin sebepleri hep buydu. Elinizde nakit varsa, hisse senedi pozisyonunuz olsa dahi şu panik ortamında, şu düşüş beklentisinin olduğu ortamda sizi manipüle edemezler. Elinizdeki varlıkları alamazlar. Zaten doğru pozisyonda, doğru hisse senetlerinde yer alıyorsanız düşüşleri de fırsata çevirirsiniz ve TL'nizi bu yönde kar sağlayacak noktada kullanabilirsiniz demeye çalışmıştık. Ve bunu da şu an aslında mevcut durumda çok net yaşıyoruz. O yüzden bu sözümün hep arkasındayım. Bu düşüş ortamlarından sonra tabii ki tepki yükselişleri olacaktır birkaç gün sonra. Ama yine oynaklık yazın sonuna kadar bence, hatta Eylül'de de devam edecektir. Bu tarz oynaklık dönemlerinden korunmak için tekrar altını çiziyorum. Portföyünüzde TL nakitte mutlaka bence bulunmalı. Çünkü bu dolar TL'de düşüş trendi 1-2 gün panik satışları vesaire olduğunda size gram gümüş tarafı da gram altın tarafı da alttan alım fırsatı verecek eğer kenarda TL'niz varsa arkadaşlar. Böyle bakmak lazım olaya. Bu oynaklık bu hafta için gerçekten can sıkıcı boyutlarda da oluşabilir. Eğer panik yapmadan itidalli ve sakin kalabilirseniz mutlaka bunların da dönüşleri olacaktır. Kısa vadeli hareketlerden sonra ilk videoda ifade ettiğim gibi Türkiye'nin makro verileri ortada. Negatif rezerv, cari açığın artması, kamunun döviz borcunun artması, piyasada oluşan faizlerin yükselmesi vesaire. Bunların hepsi Türkiye'deki makroekonomik görünümün bozulduğunu, enflasyonun daha da arttığını ve bundan sonraki süreçte yurt dışından da kaynaklanarak daha da yükseleceğini düşündüğümüzde Türkiye'de dolar TL bu tarz geçici çözümlerle aşağıda bir süre belki baskılanabilir ama yönü tekrar yukarı olur. Ve şunu ifade edelim, sistemden paranın çıkması, finansal sistemin dışına çıkması, kasalara gitmesi gibi bir finansal sistem sorununu da doğurur. Bu da aslına bakarsanız bankaların da yurt dışından dolar cinsinden sendikasyon aldığını düşünürsek dolarizasyonu da körükler, dolar TL'yi de daha yukarı seviyelere orta vadede götürür. Çünkü kamunun da döviz ihtiyacı var, bankaların da döviz ihtiyacı var, reel sektörün de döviz ihtiyacı var. Aynı zamanda bu enflasyonist ortamda bireyler de parasını korumak için dolarize oluyorlar. Ve süreçler şunu gösterdi ki Aralık'taki dolar TL'nin düşüşünden sonra kontrol ettik denmesine rağmen bugün geldiğimiz noktada Cuma günü gördüğü 17.30'lar, 17.40'ları da düşünelim, aklımızdan çıkarmayalım. Demek ki enflasyon varken TL değer kaybetmeye devam edecek demektir. Çünkü mevcut ekonomi politikası değiştirilmiyor ve seçim atmosferindeyiz. Genişleme süreci de devam ediyor.
Bunların hepsini değerlendirdiğimizde kısa vadeli panik ortamı bittikten sonra yön tekrar yukarı olacaktır eğer politika değişikliği olmazsa. Ve hep ifade ediyorum, dolara asıl müdahale edilecek seviyenin ben 17.30'lar olduğunu düşünmüyorum. Daha yüksek bir seviye bekliyorum. 20 seviyelerin üzerinde 23-24'ler en azından olabilir. Benim şahsi beklentim bu. Teknik olarak baktığımızda da buralara gidiyor. Tıpkı Nebati'nin yaptığı açıklamada olduğu gibi bu karar da kısa vadeli bir panik havasıyla satış getirir. Ama reel sektöre de ciddi zarar verir. Bu reel sektörde kurumlardan bireylere kayabilir döviz mevduatları. Çünkü ithalat yapmak zorunda bazı firmalar, ham madde almak zorunda ve ticaretin sürmesi için bu gerekiyor. Dolayısıyla dolardan vazgeçme şansları yok. Siz bu şekilde size kredi kullandırmayız diye bir karar aldığınızda da bu sefer nakit akışlarını da bozarsınız. Firmaları batırmaya götürürsünüz. Burada farklı önlemler gelecektir bir süre sonra. Farklı yaklaşımlar sergilenecektir. Dikkatlice izleyip iyi anlamaya çalışmakta fayda var. Olayın sıcaklığı geçtikten sonra ne olduğu ortaya çıkacaktır. Ki şöyle söyleyelim, bu uygulamanın, bu tarz uygulamaların sürdürülebilir olmayacağını sağlamasını şuradan yapabiliriz. Türkiye bir seçim atmosferinde iktidar ekonomiyi sürekli büyüme üzerinden tarif ediyor. Siz şirketlere bu kadar zarar verecek uygulamalar yaparsanız büyümeniz sekteye uğrar, istihdam tarafında sıkıntılar yaşanır. Dolayısıyla seçim atmosferine sıkıntılı bir yapıda girersiniz. Zaten enflasyonist yapı, zamlar bir şekilde zarar veriyor ülke ekonomisine. Bir de bu taraftan sıkıntılar yaşanırsa hükümet kendi amaçlarına ulaşma noktasında da zarar görebilir. Bu anlamda farklı düzenlemeler daha sonra gelebilecektir diye düşünüyorum. İtidalli ve sabırlı davranmakta fayda var. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Görüşmek üzere.